Bizler de çok iyi, teşekkürler. Biz siz bizi fark ettiniz sandık, <laughs> öyle durdunuz sandık da.
Yok canım, sen kahve almaya durduk.
Afiyet olsun. Nasılsınız Hande Hanım?
İyiyim, teşekkür ederim. Siz nasılsınız? Her şey yolunda mı?
Bizler de çok iyi, teşekkürler. Son zamanlarda çok sık karşılaşıyoruz, böyle hep konuşuyoruz. Artık o şeyleri siz de sıkıldınız.
<laughs>
Böyle sizin farklı konuşmak istediğinizde bizim sormadığımız şeyler var mı?
Ya açıkçası iyi oldu sizi gördüğüm. Çünkü dün bir haber yapıldı ve ben buna çok üzüldüm.
Evet.
Ee, çok yakın bir arkadaşım, çok sevdiğim, çok yetenekli bir basketbolcu arkadaşımla bir haber yazıldı. Ve hani bazen insanların da bir hayatı olduğunu bilmeden haber yapıyorlar ve beni artık açıkçası üzüyor. Ee, böyle bir şey yok. O yüzden bunu size söylemek iyi hissettirdi beni şu an.
Kartal Bey'le arkadaşsınız, bir birlikteliğiniz yok.
Evet, evet.
Anladım.
Aynen öyle. O benim çok sevdiğim arkadaş grubundan bir arkadaşım sadece. Böyle her yerde çok yazılınca da böyle bir açıklama yapmak istedim açıkçası.
Kimse var mı onu da soralım hemen.
Yok hayatımda kimse, yani bunu uzun zamandır söylüyorum ama bir tık inandıramadım hala.
<laughs> Evet.
Herhalde böyle bekar bir kadın diye sürekli bir şeyler yazılacak.
Bekar, göz önünde, dikkat çekici, türetebiliriz şeyleri.
Evet, yazılacak herhalde.
Ee, önümüz yılbaşı, bir planınız var mı?
Evet.
Nasıl, yeni yıla nasıl girmeyi düşünüyorsunuz?
Yok.
Yok.
Ailemle oldum büyük ihtimal.
Ailenizle olacaksınız.
Evet.
E, hep böyleydi sanırım sizin için başta.
Evet, benim için evet, öyle de öyle kıymetli olur.
Anladım. Peki özel günlerde yapmayı sevdiğiniz bir ritüel ya da herhangi bir başka bir şey var mıdır?
Vallahi tabii ki severim, kimse <laughs> ama ailemle olmak yeterli ya.
Sürprizleri sever misiniz?
Onlarla beraber vakit.
Onlar da sürpriz yapabilir size.
Evet.
Ne gibi sürprizler mesela?
Ben onlara yaparım.
Siz yapıyorsunuz genelde.
Evet, ben daha çok yaparım.
Siz misinizdir sürprizleri yapan böyle?
Evet.
Ne yapıyorsunuz mesela?
Evet, ailenin çılgın çocuğu benimdir.
Ne gibi şeyler oluyor? Daha önce çok şaşırtıcı ya da çok şey yaptım.
Ay bilmiyorum, şu an kendimi başka bir röportajda hissettim.
O yüzden dedim hep aynı şeyleri konuşmayalım, farklı şeyler konuşalım diye.
<laughs> Evet. Evet. Vallahi yapıyorum bir şeyler kendimce. Ailemi ne mutlu ederse onun için uğraşıyorum.
Sizi ne mutlu eder onu da sorabilirim.
Benim de ufak sürprizler eder ya.
Ne kadar
Ve çok ufak. <laughs>
Peki böyle anlık, yani çok böyle şaşırtıcı şeyler olursa bazı insanlar sevmez böyle şeyleri. Hazırlıksız yakalarlar.
Ha, ben de öyle şeyleri çok sevmem.
Ha.
Evet, bir tık planlı bir insanım, o yüzden olabilir.
Çok ilginç karşılaştığınız bir şey oldu mu peki? Hiç beklemediğiniz anda yaşadığınız bir şey. Korkutan, ürküten, şaşırtan.
Olmuştur. Tabii ki olmuştur. Ama çok aklıma gelmiyor şu an. Vardır elbet.
Yeni yıldan beklentilerinizi soralım.
Yeni yıldan sağlık bekliyorum. Daha önce de söyledim. Sağlık bekliyorum, huzur bekliyorum. Güzel projelerle güzel başarılar bekliyorum.
Okuyorum demiştiniz devamlı. Herhalde hala süreç devam ediyor, okuma süreci.
Evet, şu an çok net bir şey yok ama, e, biraz ilerlediğimiz bir proje var. En yakın zamanda inşallah siz de duyarsınız. Çok az kaldı.
İnşallah hayırlısı olsun. Takip ettiğiniz bir şey var mı?
Evet.
Son zamanlarda hem e, Beyaz Cam olsun hem dijital medyalar olsun.
Ee,
Çok fazla dizi var, proje var.
yani ben evet ama daha çok Disney Plus izlediğim için orada çıkan dizileri takip ediyorum.
Yapmıyorsunuz bir şey diyorsun.
Evet.
E, bu peki siz kendinizi nasıl besliyorsunuz o durduğunuz, iş yapmadığınız, çalışmadığınız süreçte?
<laughs> Ee, şu dönem okula döndüm ben. Okuyorum bir yandan. O yüzden o biraz yoğun.
Evet, okul devam ediyor.
Fazla yoğunmuş. <laughs> Hatta bu kadar sene sonra okula dönünce bir şok geçirmedim değil. Ama onun yoğunluğundayım. İşte ailemin yanındayım. Ee, onun dışında zaten eğitimlere devam ediyorum. Haber izliyorum, filmler izliyorum.
O şekilde.
E, geçtiğimiz günlerde bir meslektaşınız Pınar Hanım'ın bir e, ödül gecesinde yaptığı bir konuşma. Çok konuşuldu, kendisi linç edildi, kimisi haklı buldu, kimisi oyunculukla dünya kurtar- kurtarılamaz dedi. Sizin fikrinizi merak ediyorum.
Ya açıkçası e, insanlar istediği her şeyi söyleme hakkına sahip. O yüzden ben de bu konuda çok yorum yapmak istemem. Hani çok detaylara da girmeyelim bence. Çünkü e, herkes bu ülkede özgür bir iradeye sahip, istediği cümleyi kurabilir. Ben böyle düşünüyorum.
Siz de zaman zaman bu linç kültüründen nasibinizi alıyorsunuz.
Evet, bayağı nasibini almış bir insan olarak.
Yaptığınız ya da yapmadığınız şeylerle.
Tabii. O yüzden anlıyorum tabii ki ama bu bizim e, alıştığımız bir şey oldu artık. E, insanları kötü hissettirmek üzerine bir sisteme dönüştü. Sistematik bir eleştiri sürekli. Ve yani önce bizim insanları olduğu gibi kabul etmemiz gerekiyor şu dünyada artık. Yani bu devirde, bu nesilde bence insanları da olduğu gibi kabul edelim artık ya.
Mesleğinizin çeşitli cilveleri var. Zaman...
Bekletiyoruz ama şu an var mıdır yer onun için?
E, vallahi beyefendi gelmediyse.
Evet, yok arkada var mı?
<laughs> Yok, geçebiliyor, alan var.
Varmış. Tamam.
Mesleğinizin çeşitli cilveleri var. Bunlara alışabildiniz mi? Bayağı...
Siz beni boş buldunuz. <laughs> Evet, gelene kadar <laughs> öyle oturup konuşalım.
<laughs> Ama keyifli, farkındaysanız. Bayağı güzel ilerliyoruz.
Çok teşekkür ederim. Evet, aranızdan bazılarıyla sohbet etmek çok güzel.
Çok teşekkürler.
Sen de onlardan birisin.
Çok sağ olun. Çok sağ olun. Ben teşekkür ederim. E, bu cilvelere alıştınız mı? Hani mesela istediğiniz gibi yolda yürüyemiyorsunuz. Zaman zaman istediğiniz ortamlara karışamıyorsunuz. E,
Uzun zaman oldu. Yani çok uzun zaman oldu.
evet.
İlk tabii, tabii ki ilk zamanlar bu fazla geliyor insana. Kimi zaman yer yerde tabii ki fazla geliyor. Çünkü özel hayata saygı olmadığı için şu devirde. Ama çok alıştım.
Peki nasıl bu hani bu çok bunaldığımız dönemlerde mesela yurt dışı seyahatleri mi, tatiller mi, nasıl atlatıyorsunuz o süreci?
Yani yurt dışı seyahatleri, tatil burada da yapıyorum.
Ha, biraz daha çok tanımadığımız Hande Erçel'i tanımaya çalışıyorum.
<laughs> Biz seninle özel röportaj ayarlayalım, öyle konuşalım.
Hep aynı şeyleri konuş. Bence de ben ulaşacağım mutlaka <laughs> bununla ilgili.
Bence de onları öyle konuşalım. Yeterli oldu mu sizin için?
Peki tamam, çok teşekkürler.
Çok teşekkür ederim.
Çok sağ olun. İyi günler, görüşmek üzere.
Çok kibarsınız. Çok sağ olun. İzninizle kapatmak